Sevgili Doktorum T V izleyicileri merhaba. Yeni bir röportajda sizlerleyiz. Yeni Doğan ünitesi, ünitesindeyiz. Şu an bir hastanede doçent doktor Aslı Vural bizi misafir ediyor.
Evet.
Ee, öncelikle teşekkür ediyoruz. Doktorum T V'ye hoş geldiniz diyelim.
Ben teşekkür ederim bana bu fırsatı tanıdığınız için.
Aileler olarak prematüre bebeği olanlar göz konusunda nelere dikkat etmeli?
Hı hı.
Siz ne yapıyorsunuz? Nasıl bir hizmet veriyorsunuz ailelere?
Ee, biz bir tarama e, programı içerisindeyiz. E, otuz yedi hafta altında doğmuş tüm bebekler prematüre olarak tanımlanmakta. E, dünyada ve Türkiye'de de e, geçerli olan hani, e, önlenebilir körlük sebepleri arasında en e, üst sırada yer almakta prematüre retinopati. Halk arasında R O P diye de hani R O P muayenesine getirdik diye de söylüyorlar.
Hmm.
E, bu çocukların e, bizim Türk e, R O P tarama kriterlerine göre otuz dört hafta altı ve bin yedi yüz e, gram altında doğmuş tüm bebeklerin taranması gerekmekte.
Hı hı.
E, bunları biz e, doğumdan yaklaşık e, bir ay sonra e, göz bebeklerini damlayla büyüterek e, yeni doğan ünitesine yakın e, konumda yeni doğan hemşiresi e, refakatinde e, göz dibi muayenesini yapmaya başlıyoruz. E, eğer riski gördüğümüz e, ya da işte damarların gelişmediğini, hastalık gördüğümüz durumlarda tekrar tekrar te, e, takibe çağırıyoruz.
Hı hı.
E, ta ki e, damar matürasyonu, yani damar gelişiminin tamamlandığını gördüğümüz zamana kadar e, takiplerimiz devam ediyor. Bu aralıkta eğer bir hastalık yakalarsak e, tedavi her e, evre tedavi gerektirmiyor. Tedavi gerektirecek düzeyde bir hastalık tespit ettiğimizde de aynı e, seansta tedavisini gerçekleştiriyoruz. E, bu şekilde.
Toparlarsak hocam şöyle bir, e, siz şimdi teknik konuşuyorsunuz da haliyle uzmanlık alanınız.
Evet.
E, yani prematüre bebekleri bir taraması olması gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Aileler mutlaka bu taramayı yaptırması gerekiyor. Herhalde aile hekimleri de takip ediyor. Zorunlu bunların takibi değil mi?
Bu prematüre bebeklerin direkt göz hekimine yönlendirilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ee, normal doğan bebekleri e, Sa- Sağlık Bakanlığı tarafından yeni doğan taraması e, başlatılmış durumda. Onlar ilk e, muayenesini ana aile hekimliğinde e, retina reflesine bakılması şeklinde, yani kırmızı refle testiyle e, takip ediliyor.
Hı hı.
E, prematüre kısmı daha kısa, e, kısıtlı bir kesim olduğu için ve risk büyük olduğu için hani onu tespit etmek sadece bir kırmızı refleyle mümkün olmadığından direkt göz hekimine yönlendirilmesi gerekiyor zamanında.
Hı hı. Evet, evet, evet. Hı hı.
Ee, eğer hani otuz dört hafta ve bin yedi yüz gram üstüne doğmuş çocuk doktoru tarafından riskli görülmüş bir bebek göz doktoruna yönlendirilmişse onları da muayene etmekle yükümlüyüz.
Hı. Onları da yine muayene ediyorsunuz.
Evet. Hı.
Ee, burada tanık da olmuştum ben muayenenizi.
Evet.
Ee, bir riski var mı muayenenin? Hani e, çocuklar İzleyiciler de görecek zaten muayenenizi. E, burada bir risk var mı?
E, tabii bazı riskleri var. E, yani sonuçta bu bebekler erken doğmuş, hani solunum sıkıntısı çeken, hani zaten bir miktar, miktar yoğun bakımda yatmış bebekler. O yüzden hani bizim uyguladığımız e, damlalar, işte muayene sırasında gözüne bastırmamız, e, kalp atım hızını azaltabilir, solunum e, sıkıntısı yaratabilir, bebek muayene sırasında morarabilir ama biz bunların tedbirlerini alarak muayene yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, sonuçta bunların önlemini aldığımız için e, önleyeceğimiz şey daha büyük bir şey. Çünkü körlük ömür boyu körlükle
Hı, evet. Evet.
mücadele edecek eğer tedavi edilmezse bu çocuklar. O yüzden onu e, önlemini alarak muayenesini yapıyoruz.
Hı, e, gerekli önlemleri alıyorsunuz, o teda-, tedavileri yapıyorsunuz ki, e, kör olmasını burada engellemek amaçlı.
Evet. Evet.
Öyle değil mi? E, peki e, burada başka hastalıklar var mı? Yani ailelerin e, dikkat etmesi gereken, sizin onlara vereceğiniz tavsiyeler, e, prematüre bebek sahibi aileler, hani göz konusunda olsun, başka hastalıklar vesaire.
E, tabii sırf prematürelerde değil, yeni doğan tüm bebeklerde olabilecek bazı rahatsızlıklar var. Özellikle yeni doğan döneminde tespit edilmesi gereken. E, bunu da işte kırmızı, biraz evvel bahsettiğim gibi kırmızı refle testiyle e, takip edilebilir.
Hmm.
Yani tanısı, e, ön bulgusu konulabilir. E, göz bebeğin ortasında bir beyazlık ya da işte iki gö- e, fotoğraflarda daha çok belli oluyor.
Hmm.
E, aileler işte bir gözünde e, diğer gözünden farklı bir yansıma var göz bebeğinin ortasında e, diye söyleyerek e, getirebiliyorlar.
Hmm.
Bunlara dikkat edilmesi lazım. En sık rastladığımız e, konjenital katarakt. Yani çocuklarda da bebeklerde de katarakt gelişebiliyor. Ama bu erişkinden farklı olarak bebekte eğer tedavi edilmezse e, tembelliğe, göz tembelliğine sebep olduğundan hani ve bu erken dönemde ortaya çıktığı zaman e, tedavisi mümkün olmayan bir göz tembelliği, derin bir ambliyopi ger- gerçekleşiyor.
Hmm.
O yüzden onun da belirli bir süresi var. E, o süre içerisinde e, eğer ameliyatlık düzeydeyse ameliyat yapılması e, ve daha sonrasında gözlük ya da kontak lensle rehabilite edilmesi gerekmekte, görmenin kazanılması için.
Hmm. Yani mutlaka o kontroller, yani ailelerin bu konuda hassas olmasını gerek.
Evet. Hassas olması lazım. Ayrıca e, nadir de görülse bazı tümörler, retinoblastom gibi e, yine aynı şekilde göz bebeğin ortasında beyazlıkla ortaya çıkabiliyor.
Hmm.
Bunların da zamanında tanı konulması e, sırf gözü, gözü değil, hayatını kurtarıcı bir şey. Çünkü ölümle sonuçlanabilen bir rahatsızlık e, yapabiliyor.
Hmm.
E, Bunlara önem vermesi lazım. Her çocuğun bence doğan her çocuğun mutlaka bir en azından kırmızı refle açısından aile hekimine, eğer çok şüpheli bir şey varsa göz hekimine görünmesinde fayda var bence.
Hmm, burası önemli o zaman. Yani e, biz şimdi, şimdi hani prematüre bebekler üzerinde siz burada kontroller yapıyorsunuz ama dediğiniz burada bütün yeni doğan çocukların ve ailelerin bunu yaptırması gerektiğine dem vuruyorsunuz değil mi?
Hı hı. Tabii. Evet.
Yani bunun önemli olduğunu.
Aslında biz sadece prematürelere bakmıyoruz burada. Ee, yani riskli görülen, hani aile hekimliğinden gönderilen e, normal zamanda doğmuş bebekleri de burada muayene ediyoruz.
Hmm. Hı hı.
Sadece R O P tanısı koymuyoruz. Mesela retina hemorajisi, işte retinanın daha farklı e, R O P dışındaki başka vasküler hastalıkları da e, olabiliyor. Onların da tedavi gerektirenleri olabiliyor. Onların tanısını ve tedavisini de gerçekleştiriyoruz. E, katarak e, tespit ettiğimiz hastaları da katarak cerrahisine e, uyguluyorum ben kendim yapıyorum ve takiplerine de yapıyorum.
Hı hı.
E, gözlük ya da kontak lens rehabilitasyonunu. E, bu çocukların hani takipleri çok uzun sürüyor. Hani çocuk erişkin yaşa gelinceye kadar bizim takibimiz altında oluyor.
Evet.
Ayrıca prematüre retinopati gelişmiş ya da gelişmemiş prematüre çocuklarda gözlük kusurları da çok sık rastlanan e, bir durum.
Hı hı. O nasıl?
E, yani refraksiyon kusuru, gözlük muayenesi. Normalde hani iki üç yaş civarında öneriyoruz biz bütün çocuklara. Ama bu prematüre çocukların biraz daha erken bir yaş civarında en azından bir muayene edilmesi. Zaten onlar bir göz muayenesine gitmiş oluyor R O P açısından.
Hı.
E, refraksiyon kusurunun da bir, bir yaş civarında görülmesi uygundur diyorum ben. Ayrıca e, altı aydan sonra e, eğer göz e, paralelliğinde yani kaymadan şüphe ediliyorsa onun da mutlaka erken zamanda gözlük göz doktoruna gidilerek e, tanısının konulması ve tedavisinin uygulanması gerekmekte.
Çocuklara hani gözlük taktırmak zor oluyor biliyorsunuz, haşere olduklarından <laughs> haliyle hareketliler.
Evet.
Lens kolaylaştı mı onlar için?
Lens de kolay.
Kullanımı.
Evet, yani öyle her gün hani temizleyip tekrar takılan e, lensler var. Zaten onlar bebekler için özel üretildiği için gaz geçirgenliği ona göre düzenlenmiş lensler.
Hı.
Zaten ailelere biz öğretiyoruz hani nasıl takılıp çıkartılacağını. E, aslında hani e, ailelerin hep itiraz ettiği hani göz gözlüğü takamaz işte itiraz eder.
Hı, evet.
Halbuki çocuk e, tam tersi gördüğü, iyi gördüğü şeye itiraz etmiyor. Eğer bir gözlüğe itiraz ediyorsa o çocuğa uygun olmayabilir. Onun için bir daha bir muayene edilmesinde fayda var. Ama hakikaten e, benim gözlemlediğim de bu. Çocuklar güzel gördüğü bir gözlüğü itirazsız takıyorlar.
Buradaki etken farklı diyorsunuz.
Evet, yani o gö- görme.
Yanlış tespit mi oluyor o zaman? Hani o numara, evet.
Yani numara devamlı değişebiliyor.
Hı.
Ee, hani o gözlük ona uymuyor olabilir. Hani takmakta itiraz oluyorsa hani numarası değişmiş.
Evet.
Çünkü çocuk gelişen bir varlık.
Bir problem var orada.
E, e, büyüdükçe numaralar değişebiliyor. Sık sık zaten muayene ettiriyoruz biz de, hani etmemiz gerekir diyoruz.
Hı.
E, eğer çocuk gözlüğe itiraz ediyorsa bunda bir şey var.
Hı.
Yani gözlük e, verdiğimiz zaman hani uygun gözlük verildiğinde çocuklar genelde itiraz etmiyor. Yani görmeyi düzeltecek numaraya itiraz etmiyor. Hatta o görmeyi bilmediği için ilk taktığı zaman hani öyle YouTube'da videolar var mesela, ben bazen ailelere onu gösteriyorum.
Hı.
Takınca etrafını çok iyi gördüğü için gözlük hoşuna gidiyor.
Hı.
Yani e, onun için doğru verilmiş bir gözlüğü mutlaka uyumlu bir şekilde çocuk takacaktır.
Daha net gör, görebilmek.
İtiraz ediyorsa mutlaka o gözlükte bir sıkıntı olabilir diye.
Hı. Hı. Ailelerin bu konuda da bilinçlenmesi, üzerine gitmesi gerekiyor. Yani çocuk gözlükle net görebiliyorsa onu takar.
Evet. Çünkü ön yargı oluyor sizin dediğiniz gibi. Hani ben bu kadar küçük bir çocuk gözlük takabilir mi, takamaz mı?
Evet.
Ben diyorum ki takar. altı aylık bir çocuğa bile gözlük verebiliyoruz.
Hı.
Hatta daha küçük çocuklara da vermek zorunda kalabiliyoruz. Konjenital katarakt sebebiyle ameliyat ettiğimiz. Ee, yani önemli olan hani ailenin e, yapamaz diye düşünüp değil de bunun uygulanmaması durumunda hani göz tembelliği gelişeceğini bilmesi. Ee, sadece bizim yaptığımız bir şey yeterli olmuyor. Sonuçta biz ameliyatını yapıyoruz ama o rehabilitasyonu evde devam, bizim önerilerimize devam etmediği zaman e, başarılı olamıyoruz. Yani biz de bir yere kadar sonuçta.
Evet, evet.
E, tabii ailenin üzerine de düşen.
Siz üzerinize düşeni yapıyorsunuz. Burada ailenin takibi önemli değil mi?
Evet.
Yani kontroller.
Kontrollere gelmesi tabii önemli. E, bir de bizim önerilerimiz, yani kontrole gelen bazı hastalarda diyor, e, tedaviyi kullandınız mı diye soruyorum. Kullanmadık diyor. Ama bizim e, te, takibimize gelmesinin bir anlamı kalmıyor o zaman. Yani mutlaka hani verilen tedaviyi uygulaması, gözlükse gözlük, kontak lensse kontak lens, e, onları kullanması çok önemli.
Hı. Yani sizin verdiğiniz tüm direktifleri siz kontrollerini yapıyorsunuz.
Hı hı.
Ailede üzerine düşeni yapması gerekiyor ki siz e, sonuç alabilirsiniz.
Evet. Evet, tabii ki.
Yaptığınız tedavinin sonucu olabilsin.
Hı hı.
Son olarak izleyicilerimize, ailelerimize tavsiyeniz varsa onları alalım. Sonra sizi çocuklarla yine baş başa bırakalım.
Yani son olarak hani bütün bunları toparlayacak olursak yeni doğan bebeğimizi mutlaka bir göz muayenesini yapmamız lazım. Ayrıca prematürelere özel hani daha fazla ihtimam gözlük verilmesi lazım.
Hı hı.
Çocukların söylenen zamanlarda mutlaka muayene edilmesi durumunda zaten belli hastalıklar tanı konulup tedavi varsa eğer bir tedavisi uygulanacaktır ve böylelikle en azından ömür boyu hani kör olmaktan kurtulacak e, ya da en azından hani daha az görmez, görecekken bir miktar daha fazla görme şansını elde edebileceklerdir.
Eyvallah, çok teşekkür ediyoruz. Çalışmalarınıza başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Doktorum T V izleyicileri, e, Doçent Doktor Aslı Vural hocamızla röportajımızı yaptık. Umuyoruz istifade ettiniz. Başka bir röportajda görüşmek dileğiyle.